Herkese merhaba. Bu videomda sizlere ağız yaralarından bahsedeceğim. Aft, pamukçuk, dil yaraları ve uçuk problemleri. Bu bahsettiğim yara problemlerinin tamamı virüs kaynaklı yaralardır. Bu yaralar oluştuğu zaman iki şey düşünülmelidir. Birincisi, vücudumuzda aktif olarak virüs taşıyor olmamızdır. Bu her zaman için ciddi bir risktir ve önemsenmelidir. İkinci olarak aklımıza gelmesi gereken şey, bağışıklığımızın bu virüslerle mücadele edemeyecek kadar zayıflamış olmasıdır. Bu da hayati bir durumdur ve gözetilmelidir, önemsenmelidir. Bu ağız yaralarından pamukçuk çoğunlukla bebeklerde gerçekleşir. Bebeklerde anne sütünden başka herhangi bir gıda önermediğimiz için bebeklerin ağız florası gücüyle bu enfeksiyonu yenmesi beklenir. Bebeklerin pamukçuğa sebep olan virüsleri yenmelerine yardımcı olmak için sabah ve akşam bir yemek kaşığı suya çay kaşığının ucu ile İngiliz karbonatı katılır. Bu karışım temiz ve steril bir pamuğa emdirilir ve bebeğin ağız içi bununla temizlenir. Bebeğin ağzına uygulanacak bu karbonatlı su, bebeğin ağız florasını koruyarak ağız probiyotiklerini pamukçuğa sebep olan virüslerin yok olmasına yardımcı olacaktır. Aft, uçuk ve dil yaralarında önerdiğimiz yaklaşım bundan farklıdır. Çünkü bu üç problem sıklıkla yetişkinlerde gerçekleşir. Bu problemlerin giderilebilmesi için hem antiviral etkiye sahip ürünler tercih edilmeli hem de bağışıklık sistemi uygun şekilde güçlendirilmelidir. Bunun için antiviral etkisi iyi bilinen aromatik kekik yağı, propolis, karamürver gibi doğal ürünler kullanılabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirmek içinse beta-glukan veya ekinezya veya C vitamini ya da çinko gibi doğal ürünlerden faydalanılabilir. Antiviral etkiye sahip olan ürünlerle bağışıklığı güçlendirme etkisi olan ürünleri eş zamanlı kullanmalıdır. Hem aft, uçuk ve dil yarası giderilmeye hem de bağışıklık sistemi güçlendirilerek bu yaraların giderilmesini hızlandırmaya yardımcı olmuş oluruz. Bu yaraların kısa sürede tekrar etmesi de engellenmiş olur. Bağışıklık sistemi demişken bağışıklık sistemi ile ilgili önemli bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bağışıklık sisteminin güçlü olması iyidir. Fakat ürün destekleriyle sürekli güçlendirilmesi doğru değildir. Bütün danışanlarıma Bağışıklık sisteminin yılda en fazla 2 kez güçlendirilmesini öneriyorum. Aksi takdirde bağışıklık sisteminin dışarıdan desteklerle sürekli güçlendirilmesi gerçekte bağışıklık sistemini tembelleştirmektir. Bu nedenle bağışıklık sistemini güçlendirici destekleri yılda en fazla 2 kez tekrarlamanızı tavsiye ediyorum. Böylece hem bağışıklık sistemini doğru bir şekilde desteklemiş hem de sürekli dışarıdan desteklenerek tembelleşmesini önlemiş oluruz. Bu çok önemli açıklamayı da ekledikten sonra videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.